Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi karşınızda Casper 2K monitör var. 144 Hz yenileme hızı var. 1 milisaniye ve 2K çözünürlüğe sahip. Bu monitörü yeni çıkan Valorant oyunuyla test edeceğiz. Kasamızı da açalım. Bilgisayarımızı da.
Premiumbeat.com.
Evet, oyunumuz açıldı. Artık yaklaşalım. Hemen ayarlara girelim. Görüntü şu an Full HD. Full HD'de. Hemen ayarlardan 2K yapalım. 2560'a 1440, 16'ya 9, 75 Hz yaptık. Hemen onayla diyelim. Gördüğünüz gibi şu anda 2K 75 Hz oldu ve grafik kalitesinde materyal kalitesi, doku kalitesi, ayrıntı kalitesi, arayüz, bunlar orta, vinyet kapalı, açabiliriz de. FreeSync açık, kenar yumuşatma 2x, eş ön yüz filtreleme 1x, diğer netliği arttır, bloom, bozulma, birinci şahıs göster, birinci şahıs gölgeler hepsi açık. Şu anda 2K'da. Hemen başlayalım. Ve harita değişti. <coughs>
Benimle başlayıp benimle bitecek.
Bu sefer hepsi seçti. Sonunda açılacak galiba. Hadi bakalım. Böyle bir oyuncu ya da birkaç kişi seçmeyince oyun tekrar başta alıyor.
Ölümle yüz yüze gelince acaba kimden medet umacaklar?
Şu anda 2K'da oynuyoruz. Yani monitör almayı düşünüyorsanız yani bunu da göz önünde bulundurun yani. Casper'ın 2K monitörlerini tercih edebilirsiniz. Gayet memnunum. Yani onun için zaten bu videoyu çekiyoruz şu anda.
Düşman görüldü.
Orada gördüm.
Spike yerinde. Düşman görüldü. İyileştiriyorum. Biri gitti.
Görüldü de bizi gördü herhalde sanırım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Patlayacak.
Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba. Kendileri bilir.
Kendileri bilir. Bu oyunla da Türkçe seslendirmesi olması çok iyi. En büyük artılarından biri. Sakin ol Jet.
Yolda.
Keskin nişancı. Göremiyoruz. Oh.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Spike nerede? Spike.
Senin için.
Teşekkürler.
Düşman temizlendi. İşte böylesi daha tatlı.
Değil mi? Bence de. Hop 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 hop. Onu almayacaktık. Para gitti mi?
Birlikte Phoenix.
Çok sessiz. Nerede görüldü? Ha, bu tarafta görülmüş. Aha orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Phoenix, gülüşünü görelim.
Evet arkadaşlar. Daha da fazla uzatmak istemiyorum videoyu.
Teçhizat lazım.
Bu kadarı yeterli olmuştur yani, bu kalite şu anda gözüküyor.
Arkandayım.
2K'da oyun oynamak istiyorsanız, yani biliyorsunuz 2K monitörler çok pahalı. Casper'ın 2K monitörleri yani TN panel de olsa,
Rakip öldürüldü.
önüme bakmıyordum. <laughs> Onun için yani Casper'ın 2K monitörlerinden alabilirsiniz. Gayet oyun,
Görevin daha bitmedi.
bu tür oyunlar için gerçekten çok iyi.
Bir an bile bırakmaya gelmiyor.
Biraz sesi kısayım, benim sesimi bastırıyor. Abi beni canlandırmış.
Gölge çıkıyor.
Beni canlandırmış, mecbur devam edeceğim. <laughs> Biraz daha.
Düşman görüldü.
Anam anam anam, tekli atıyor. Hayır. Hayır.
Son 30 saniye.
Ne oldu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı. Hop yukarı.
Çekilin yolumdan. Son 10 saniye.
Evet arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.